Ah zor kurtuldum rahibeden. İçeri girim o. Burası neresi hemen gezim rahibe umarım bulmaz. Aha şeker hemen yesem mi acaba, bir dakika rahibe peşimde yukarı çıkayım. Siz de kimsiniz? Ben Mike, yanımdaki kafesteki de bize yardım et. Tamam. Robot çekil. Girim. Düğmeye. Nereye gittiler, az önce buradaydılar sanırım, şu pembe odaya girdiler.
Buldum seni Charlie, haha.
Neredeyim ben? Gezin burayı bir. Neredeyim ben, sanırım bir plan yapmalıyım. Buraya girmem lazım, gezin bir burayı. Bu bir telefon odası, girim hemen. Nerede bunlar, kontrol odasına dönüm rahibe gelmeden. Alo Charlie, sen misin? Evet benim. Neredesin sen, kurtaracağım seni. Bilmiyorum nerede olduğumu. Kontrol odasından araştır, konuşuruz sonra, gezin bir burayı. Tamam bay. Bye. Aha girdim. Charlie kurtuldum, hadi arayalım. Tamam. Rahibe git buradan. Bizi rahat bırak. Açmayacağız, git. Biz geldik. Hoş geldiniz. Mike, bunlar da kim? Arkadaşlarım. Tamam. Neler oluyor fabrikamda, açın kapıyı.
Chubby kids, get out of there now! Oh, chubby kids, get out of there now! Oh!
Geri döneceğim. Fabrikamda başka biri daha var, önce onu bulayım. Oh be, zor kurtulduk. O kimdi acaba? Rahibeyi bulmaya gitti. Onu boş verin, nasıl kaçacağız? Yalnız o adam ve rahibe buradayken kaçamayız. Haklısın. Bir planı olan var mı? Benim var. Neymiş? Öncelikle boruları açmamız lazım, sonra sarı borudan biri atlayacak, sonrasını söyleyeceğim.
Tamam, başlayalım. Oh, boruları açamıyoruz. Ne yapacağız şimdi? Burayı kırıp tükesim geliyor. Yapsam mı acaba? Ama başka yolu olmalı.
Don't do that. It's dangerous. You're making too much noise. Wow. It looks like the pipes have opened up again.
Oh. Perfect.
Var mı gönüllü olacak? Ben atlarım. Tamam Charlie, koş.
I'm coming.
Ve Charlie neden o borudan atladı? Ve çünkü kaçış anahtarımız oradaki robotta. Ve Charlie'yi bulamazsak anahtarı almasını söyleyemeyiz. Ve bulacağız onu, merak etme. Ve Charlie eminim ortaya çıkacak. Aha, bu Charlie değil mi? E, evet, nihayet onu bulduk, sesi açıp söyleyelim. Neden hala aramadılar?
Charlie, duyuyor musun?
Evet, görevim ne?
Orada bir robot var ama korkma, onu yenmen lazım, kaçış anahtarımız onda.
Tamam.
<sighs> Oh, God. I think I think I need a plan.
Bu robotu nasıl yeneceğim şimdi? Ve hemen eşek içtiği sıvıya tükürürse bu iş tamam. Başlayayım. Tamam, tükürdü, diğerine gidelim. Tamam, tükürdü, sonuncuya gidelim. Tamamdır, görüşürüz eşek dostum.
Charlie!
Charlie! <laughs> Fantastic! Great! We're back together.
Oh, man.
Well,
Charlie, bulabildin mi kaçış anahtarını? Buldum evet, nihayet. Tamam, kaçış planına başlayalım. Tamam. Ya şimdi hatırladım, kaçmak için bize bir anahtar daha lazım. Ama o laboratuvar tarafında. Ancak oraya gideceksek bize key card da lazım. Charlie, sen bul key kartı, sen de laboratuvara git. Tamam, gidiyorum. Gel buraya araba. Yakaladım.
Tamamdır, koş. Da, ah bulamıyoruz. Ve bir dakika, o yarım saat önce hangi borudan atladı sence? Sanırım ortadaki mavi boru. Ne o zaman o boruya atlama zamanı, ben gidiyorum. Dur, buluruz onu. Hayır, o olmadığı sürece kaçamayız. Bu iğrenç yerden kurtulmak istiyorum. Ve yine kırıp dökme zamanı. Dur.
No! Don't do that. It's dangerous. You're making too much noise. Wow. It looks like the pipes have opened up again.
Oh. <gasps> Perfect. This is something else. Give me that. <gasps> I'm gonna go rescue your sister. Jay, when I enter the pipe, keep pressing the button so that the lid stays closed. Please, keep an eye on it to make sure nothing happens. All right, let's go.
Mike'ı beklesem iyi olur. Yine de boş durmayayım, kaçmaya çalışayım.
İyi misin? Sana yardıma geldim, Charlie key kartı atacak birazdan.
E, Mike iyiyim, teşekkürler, Charlie atsın, hazırım.
Liz sen misin ki kartı Charlie atsın mı?
Jay sen misin, hazırım, Charlie atsın. Ve Charlie'ye söyle acele etsin, vaktimiz az.
Tamam.
Uh.
Ouch! What's wrong?
Charlie, stop fooling around and
Peki kartı at hemen, acele et.
Okay, I'm coming. Jay, I'm here. Oh, I haven't eaten anything in ages. This is my lucky day. Liz, we're together at last.
Get out of here, Mike.
İki kartı aldım, giderim.
Um...
<laughs> I'm so glad you're both well.
Hey, you! What are you doing here, huh? Oh, don't run away, chubby kid! Come back here!
I don't know how, but Rod found me and followed me here.
Oh, chubby kids, get out of there now!
Charlie, where were you? You should have come back as soon as you handed over the key card.
Uh, that doesn't matter now. We have to stop Rod from getting in. By the way, how nice that we're all together at last.
Oh, chubby kids, get out of there now! Oh!
Ve ne yapacağız şimdi?
Mecbur dayanacağız bir şekilde ama bir şey yapmalıyız.
Kids, get out of kids, get out of there now!
Rahibeye ne oldu la? Lan sus artık.
Bir yeşil boruya mı tırmansak?
Oh, chubby kids!
Açma yazan dolaba bak.
Oh, chubby kids, get out of there now!
Ne oldu? Dolabın içi çok sıcak, elimi sokamadım. Acaba burayı tekrar kırıp dökersek borular açılır mı? Borular açılsa ne olacak, sıkışıp kaldık.
Chubby kids, get out of there
Bu, o zaman tek şansımız yeşil boruya tırmanmak.
Ama tırmanmaya gidersek kapı açılır ve bizi hemen yakalar.
Kapıyı kilitleriz, bu bize zaman kazandırır. Tamam ama çok tehlikeli boruya tırmanmak için eşya toplayın oraya hemen. Tamam.
Out of there now! Oh, chubby kids, get out of there now! Oh!
Bir yeşil boruya tırmanmadan önce. Durun, kanepenin altında bir şey var.
Liz, Mike, Charlie! I think I found a way out. Come this way, quick.
Jay, where are you going? The ladies go first.
<laughs> Well, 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 I finally have you all. <laughs> Huh? No! Damn chubby kids! They escaped again! Oh! Oh, I can't take it anymore! This will be the last time they run away. Since I kidnapped them and locked them in my factory, they haven't stopped giving me problems! Oh! Oh, I no longer want to use them as, as, as ingredients in my, my special ice cream. This has become personal. Oh, I wasn't planning on resorting to this, but party's over, bastards.
I can't take it anymore. If I run one more step, my legs will come off my body.
Charlie, keep quiet. That sound we just heard? I think I know what it is. Rod's activated the security system and all the exits are sealed. But fortunately, I found this lying around a while ago and it's given me a great idea. From the looks of it, there are three generators supplying power to the security system. And if we can disable them, we can escape this factory. Oh, and I have this as well. The, the person leading the exploration of each area will carry one and use it to call the rest when they find one of the generators.
Huh! Mike, your habit of collecting junk and papers is amazing. Now let's go, team. Time to find those generators and go back with our families.
Yeah! Let's go!
Hadi baylar, tamir etmeliyiz. Polisi, hadi acele edin.
Benim çorbama kim tükürdü?
Well, maybe I should pay this place a visit.
Fabrikanın sahibi güvenlik sistemini etkinleştirdi, çocukları yakalamamı engelledi ama ben bir yol daha biliyorum.
Hey crack robot, git buradan. Bunu bozacağız, daha seninle uğraşamayız. Ve gel eşek dostum, kır şunu. Tamamdır, diğerine geçelim.
Ve kır buna eşek.
Ve kır bunu eşek.
O eşeği bulacağım.
Şunu da haklıyım hemen. Bu kolları da çektik mi açılacak kapılar. Ve kaza yaptık. Ve rahibeyi gördünüz mü? Ve evet, orada fabrikaya girmeye çalışıyor.
Nasıl kaçacağız şimdi?
Ve bir fikri olan var mı? Bence arabayı tamir edelim. Ve durun, aklıma bir şey geldi. Müzede bir motosiklet görmüştüm. Ve dördümüz de sığarız bir şekilde ama ona benzin bulmalıyız. Rahibeye ve Rod'a yakalanmadan. Tamam, o zaman başlayalım.